Film at dokuza hoş geldiniz. Gösterim birazdan başlıyor.
I'm a puppet on a string, Tracy Island, time traveling diamond could have shaped heartaches. I come to find you for in some velvet morning, years too late. She's a silver lining, Lone Ranger riding through an open space. In my mind when she's not right there beside me, I go crazy, 'cause here isn't where I wanna be. And satisfaction feels like a distant memory. And I can't help myself, all I wanna hear her say is, are you mine? Well, are you mine? Are you mine? Are you mine? Oh, I, I guess what I'm trying to say is I need the deep end, keep imagining meeting wished away. Entire lifetimes unfair, we're not somewhere misbehaving for days. Great escape, lost track of time and space. She's a silver lining, climbing on my desire, and I go crazy, 'cause here isn't where I wanna be. And satisfaction feels.
Arkadaşımın davetiyle.
Arkadaşım sayesinde.
İnternetten aslında.
Bir arkadaşımız vasıtasıyla.
Biz de bir arkadaşımız vasıtasıyla etkinlikten haberdar olduk. Facebook'tan katılım gösterdik. Akabininde buraya geldik zaten.
Arkadaşımdan.
Yanımdaki arkadaşımdan duydum.
İnternetten, Facebook üzerinden.
Facebook, sosyal medya.
Arkadaş vasıtasıyla duyduk.
Are you mine? And the thrill of the chase moves in mysterious.
Güzeldi. Yalnız hava biraz soğuktu. Ama filmler biraz ısıttı tabii.
Harika, her şey çok yolunda, çok güzel.
Gayet güzel gidiyor.
Etkinliğinizi de beğendim. E, ortamı sevdim. Daha önce bulunmamıştım. İyi oldu benim için de.
Ee, etkinlikleriniz genel anlamda güzel çünkü çok farklı çevreden insanlar geliyor. Ee, yeni insanlarla tanışmak güzel oluyor.
Çok beğendik. Yönetmenin katılımıyla daha güzel oldu.
Güzel. Bundan sonra geliriz.
Gayet eğlenceli gidiyor.
Süperdi zaten. Üçüncü gelişim. Takip ediyorum.
Özellikle de Rocky'yi beğendik bayağı.
Yellow'u beğendim.
Extraordinary Life of Rocky.
Yellow.
Kafes filmiydi.
Rocky.
Yeni Zelanda.
Extraordinary Life of Rocky.
Yellow'la şey Buhar süperdi. Yani Buhar çok zeki bir iş bence.
Are you